Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Cayo Perico adasına nasıl Oppressor MK2'nizi yani uçan motorunuzu götürebileceğinizi anlatan glitch'le karşınızdayım. Evet, glitch için gereksinimler şu şekilde arkadaşlar. Zaten doğal olarak tahmin edebileceğiniz üzere bir adet Oppressor MK2 yani uçan motora sahip olmanız gerekiyor. Onun haricinde tabii ki de Cayo Perico'ya gidebilmek için Kosatka'ya sahip olmanız gerekiyor. Şimdi nasıl yapılacağını anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle her şeyden önce bir CEO olarak yazılalım. Bunları daha sonra da yapabiliriz ama şu an aradan çıkarmak daha iyi olacaktır. CEO olarak yazılıyoruz. Ben video öncesinde olmuştum. Ve de Kosatkanızı Services kısmından çağırın. Ben yine onu çağırmıştım. Hatta şurada ileride duruyor şu an. Bunları çağırdıktan sonra son olarak da Oppressor MK2'nizi çağırın ve üstüne binin. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, polislerin bizi aramasını sağlayacağız. Yani aranacağız. Bir yıldız, iki yıldız hiç fark etmez. Ve onların bizi öldürmesini sağlayacağız. Hemen birazcık şu şekilde ateş ederek polisler tarafından aranalım. Evet, ilginçtir ki polisler de gelmiyor. Şöyle birazcık daha manuele geçelim. Evet, sonunda bir yıldız olabildik. Evet, bekleyelim bakalım. Şimdi bir polisler gelip bizi öldürmesi lazım. Biraz daha şöyle caddeye çıkarsam sanırım daha iyi olacaktır. Tamam, iki yıldız yeterlidir. Şimdi motorumuzun üstüne binelim. Ve bu şekilde bir bekleyelim bakalım. Bizi öldürmeleri gerekiyor şu an. Evet, polisler geliyor. Evet, sıkmaya başladılar. Az kaldı. Ha gayret, ha gayret. Biraz daha diplerine gireyim, işlerini kolaylaştırayım. Evet, sonunda ölebildik. Şimdi buraya kadar her şey basit arkadaşlar. Bundan sonrası da basit. Yine aynı şekilde şimdi devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, hızlı bir şekilde Kosatkamıza gitmek olacak. Benim Kosatkam burada. Ona gitmek için ben Kosatka kısmından kendime bir Sparrow helikopteri çağıracağım. Zaten hemen de geldi. Tabi istediğiniz şekilde gidebilirsiniz. Ben şu an tamamen böyle bir imkanım olduğu için bununla gidiyorum. Yalnız buradan evet, çok çok güzel bir yere geldi gerçekten. Her neyse <laughs> biz gidelim yavaştan. Şimdi yapacağımız şey scope görevini, yani adaya gidip biliyorsunuz ki scope görevi var. Cayo Perico adasına gidip oradaki hedefi vesaire bulmaya çalışıyoruz. İşte o görevi başlatmak olacak. Gather Intel diye de geçiyor. Hemen bu şekilde gidelim hızlıca.
Evet, şimdi hızlıca scope görevine başlatacağız. Ben daha önce Cayo Perico Heist'ini başlatmamıştım. Yani son yaptığımdan sonra başlatmamıştım. Ama siz halihazırda kurulu olabilir. Ben de kurulu olmadığı için ben şu an kuruyorum. Evet, ilk göreve tıklayacağız burada arkadaşlar. Gather Intel görevine hemen bunu başlatıyoruz. Şimdi normal bir şekilde ilk görev biliyorsunuz ki bir uçağı kaçırmak olacak ve oradan da Cayo Perico'ya gitmek olacak. O yüzden hemen görev yerine ilerleyelim bakalım. Evet, şimdi normal bir şekilde arkadaşlar, normal Cayo Perico'yu nasıl yapıyorsak aynı, hiçbir değişiklik yok. Sarı noktaya gideceğiz. Dediğim gibi uçağı kaçıracağız ve ondan sonra yapmamız gereken bir iki ufak işlem var. Hemen onları anlatacağım oraya gidince. Şimdi hızlıca gidelim bakalım. Evet, mekana geldik. Burayı klasik bir şekilde temizleyelim hemen. Öncelikle bir normal iniş yapalım. Evet. Direkt sıkmaya başladılar. Peki. Evet, şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, hemen onu anlatacağım. Öncelikle bir uçağa bineyim. Ondan sonra ufaktan bilgileri vermeye başlayacağım. Bu arkadaş bu arada değişik öldü burada. Her neyse. Öncelikle uçağımıza binelim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız bazı şeyler var. Yani birazdan yapacağız bunları ama şu an anlatmak daha iyi olacağını varsayıyorum. O yüzden hızlıca ne yapmanız gerektiğinin özetini geçeyim. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi görev icabı bizim bir sarı noktaya gitmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Buraya gitmeden önce yaklaşık olarak şu adanın üzerindeyken buradan feyz alabilirsiniz. Örneğin biz şimdi bu şekilde uçacağımız için buradan geleceğiz ve bu şekilde sarı noktaya gideceğiz. Tam bu adanın bitiminde, yani şu civarlarda, deniz bitiminde diyeyim, 5 saniye sayacağız ve asistanımızı arayıp aracımızı geri isteyeceğiz polislerden. Onu da hemen şu şekilde göstereyim hızlı bir şekilde. Contacts'a giriyoruz. Buradan asistanımızı arıyoruz. Hemen bekleyelim.
I'm here for you.
Ve burada ilk seçenek Recover Vehicle from Impound seçeneği arkadaşlar. Buna tıklayacağız. Şu an tıklamamıza hiç gerek yok. ESC'ye basıp geri çıkıyorum. Dediğim gibi tam olarak bunu burada bu adanın bitiminde 5 saniye geri sayacağız. Aşağı yukarı şu civarlardayken de 5 saniye geçmiş olur muhtemelen. 5 saniye sayıp kendi içimizden o seçeneğe tıklayacağız ve glitch'imiz işe yaramış olacak arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlıca oraya bir gidelim bakalım.
Evet, şu an haritada dediğim konuma yaklaşıyoruz arkadaşlar. Minimap'ten de görebilirsiniz sol aşağıda. O yüzden dolayısıyla hemen asistanımızı arıyoruz ve hazır hale getiriyoruz. Ama hemen tıklamayacağız. Biliyorsunuz ki bir geri sayımımız olacak.
You're through, boss.
Bu şekilde menü açık kalsın. Biraz da adada böyle yerden gitmeye çalışın. Yani yere yakın seviyelerde gitmeye çalışın. Mesela bu şekilde iyidir. Evet, 5 saniye şimdi geri sayacağız. Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tıklıyoruz.
That shouldn't be a problem. I'll have your personal vehicle collected as soon as possible.
Şimdi düz bir şekilde sarı noktaya gidelim bakalım. Evet, şu an glitch'imizin işe yaramış olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir kontrol edelim bakalım.
Paren, esperen ahí. Why can't you assholes be on time for once, eh? Arms out, let's go. Okay, wait over there. They will bring it soon. Go on.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar direkt zaten başladı önümde. Ve evet, Oppressor MK2'miz burada arkadaşlar. Glitch bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten yapması çok basit. Şu an geceye denk geldik. Yani keşke biraz daha gündüz olana denk gelseydik ama olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar bu glitch'i yapabilirsiniz ve adada çok çok rahat bir şekilde dolaşabilirsiniz. Size şu uyarıyı da yapayım. Zaten kanaldaki daha önceki Cayo Perico videolarını izlediyseniz bu uyarıyı hatırlarsınız ama yine de söyleyeyim. Şu kısma girmemeye, bu kısımda uçmamaya çalışın arkadaşlar. Burası El Rubio'nun mekanı, compound diye geçiyor. Buradan uçarsanız aracınız patlayabilir. Yani patlar hatta, kısacası öyle söyleyeyim. Oralarda uçmamaya dikkat edin. Onun haricinde diğer görevlerinizi çok çok rahat bir şekilde burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Havadan uçtuğunuz takdirde şu konilere, hunilere girdiğiniz vakit bile hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz üzere uçuyorum ve hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde görevlerinizi çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu glitch videosu işinize yarar. Çünkü gerçekten işe yarayabilecek bir glitch. Özellikle Cayo Perico Heist'ı için gerçekten biçilmiş kaftan. Şu an bizi gördüler tabii. <laughs> Evet, zaten <laughs> glitch'imizi göstermiştik ama yakalandığımızda ne oluyor peki, hemen ona da bir bakalım. Dilerseniz videoyu bitirmeden önce bu şekilde yakalandığınızda ne olduğuna da bir bakalım. Yani opresörümüz yok mu oluyor, ne oluyor? Şu an tam olarak nerede yakalandığımı hatırlamıyorum ama şu kısımlarda bir yerdeydi sanırım. Şöyle ben bir işaretleyeyim. Bakalım yakalandığımızda opresörümüz ne oluyor? Aynı yerinde duruyor mu? Gidelim bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an geldim. Tam olarak da nokta atışı yaptım neredeyse. Gördüğünüz üzere opresörümüz burada. Yakalandığınızda da bir şey olmuyor. Tabi çok sefer yakalanırsanız da bildiğiniz üzere adadan atılıyorsunuz. Eğer öyle olursa tabii ki de opresörünüz de sizinle birlikte yok olmuş olur. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu glitch işinize yarar arkadaşlar. Umarım yardımcı bir video olmuştur. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.